Arkadaşlar bugün siz sizle ve kuzenimle Clash Royale videosu çekeceğiz.
Nerede? Evet, beni Tunahan Belen kanalından izliyorsanız tanırsınız. Bana da abone olabilir.
Ona da abone olabilirsiniz Tunan Belen kanalına.
Evet, abone olursanız kanaldan Süleyman'la video çektiğimiz video bayağı gelecek. yüz bin beş beş yirmi beş abone gelirse kuzenim her zaman iki otuz abone olursa iki kanalda ne birlikte sürekli, evet, aynı anda iki kanaldan da video çekiyor.
Aynı anda video gelecek.
Hmm. Şimdi ne yapacağım?
Bu seni hiç alakadar etmez reis. Dostlar bir de iyi oynayamıyorum. Size nasıl oynuyorum? Yorumlarınızı bekleriz. Var ya o kraliyet devi bayağı vuracak ya. Hayır bir daha vurma. Çok kötü oldu bu ya. Hadi cellat sana güveniyorum. Başka güvenecek hiç kimsen yok. Kimsem yok ya. Allah'ım sen bana yardım et. Hadi koçbaşı attım bir. O çok tehlikeli. Elektro çok tehlikeli. Hadi bu koçbaşı alırsın o kuleyi. Alırsın işte bu.
En sevdiğin abimi gönderdim sana. Abi buna karışık.
Zellat artı anka kuşu.
Arkadaşını yeriz yeriz.
Biz sizi yemekli. Adamsınız. La X Y atmayı sen ne zaman öğrendin?
Niye?
Sen X Y atmayı ne zaman öğrendin?
Yani.
X Y şu an attın şu kenarda. Abicim nasıl bir şeydir? X Y atmayı öğrenmiş ya. Sen o dev goblin atsan da hiçbir işe yaramıyor. Aldım.
Ya.
Darrrr. Hadi bir daha atalım. Bu sefer ne oynayalım? Mega çekilişli oynayalım. Şuradan hemen bir çete alalım.
Çeteyi aldık, tamam. Adam iksir golem aldı. Bu ne, bu nedir bir? Bu nasıl bir şeydir kardeşim? Benim destede barzo deste oldu ya. Elektro dev, iksir golemi, X yayı, bu nasıl deste?
En güçlü desteleri kuruyorum.
Ha bir de bomba kulesi. Kardeşim şimdi ne almayı planlıyorsun? Şimdi gidip iksir golemi aldı zaten amına koyayım. Şimdi de gidip golemi alır. Kesin golemi alacak.
Dev,
Golemi alacaksın değil mi? Golem alacak kesin. Kesin golem alacak. Golem alacak. Golem alacak. Golem alacak. Golem alacak.
dünyanın en büyük şeyini kurdu.
Almadı golemi. Allah şükür. Alsaydı çok pis şeyler yaşanır.
Ama en sevdiğin adamı aldı.
Uy çok severim, çok minnoş minnoş.
Şüpheli çalı.
O elektro devi yok et. Başka hiçbir şey istemiyorum senden.
Hadi abi yapabilirsin. Yapabilirsin. En sevdiğin adamı gönderiyorum bak.
Hayır. Dostlar Tuna mı daha iyi oynuyor, ben mi daha iyi oynuyorum? Yorumlar yazın.
Eminim ki sen derler.
Of.
Eminim ki beğendin.
Sen iyi vurdun ha.
Oraya kim?
Aa, iksir golemi nasıl deste ya? İksir golemi, X yayı. Bu nasıl deste kardeş?
Güçlü destek kurdu.
Just like that.
Adamı gönderdi. Tek adam sana.
You want to win a crown from me?
Daha vurma.
Nereye savundu? Ne gol
Oy. Aldım. Arr. Nasıldı?
Hmm, şimdi ne oynasak?
Artı.
Ayna dostluk oynayalım. Tamam, onu da oynayabiliriz. Kardeşim adamla çete bilmem neler. Buz ruhu alalım. Paket. Hmm, bunu almak iyidir. Mi?
Benim destemi görebiliyor musun?
Ya. Yaşlı cadı alayım. Bunu alalım.
Sana bunu
Dondurma alacağım. Adama Mega Knight bilmem ne. Allah'ını seveyim. Lütfen. Lütfen bina ve
verme bina.
bina da vermedik. Dev falan aldıysa beni yok edecek adam.
En sevdiğim dev ordumu aldım.
Elektro dev almış. Olamaz. Yürütmeyin onu. Yürütmeyin.
Yönetmenler. Ama ben giderim.
Lütfen. Hayır. Oh vurmadı.
En sevdiğim adamları çaldım bak.
Hayır. Yaşlı cadı vur. İyi do.
Böyle.
Bayağı iyi vurduk. Ee, dostlar, oynayışımda kötü bir şey ya da eksiklik gördüyseniz lütfen söyleyiniz, düzeltmeye çalışıyorum. Anka kuşu vur. Bir kere vur Allah'ını seveyim.
Oha öldü gibi engelli.
Hadi anka kuşu geri doğ. Oh yeah.
Ulan artık şu. Anne kuşu arkadan yok edeyim de. Hadi babacığım. Arka kuşu klonlandı.
Klonlamadım ben, bir daha attım anka. Anka kuşu yumurtası ölme. Oh yeah. Olama. Elektro devi var. Dikkatli olalım. Şu daha fazla vuruyor.
Yani onun dibi yoktu.
Hop hayır. Uy, elektro dev attı kardeşimiz.
Makine yardıma geldi. Benim en sevdiğim barbar bır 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 tabi.
Barbar Patapim ne lan? Barbar Patapim Part iki.
Arkasından arkasında
Şok Birliği ordusu. Yürütmeyin onu. Yürüyemiyor. Elektro devri yürümeyi unuttu. Yürüyemiyor. Ha? Sende kaç tane elektro dev var lan?
yirmi beş tane.
He. Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın video atmaya devam edeceğim. Herkese bay bay. Bay bay demek istedim.